Esen rüzgar, dokunmadan geçiyor. Öncesinde yattığım sessizlik beni seçiyor. Her bir sözümde, her bir notamda sen varsın. Zeki bir melodi gibi, ruhuma kazınan bir yarsın. Her yaşantımda olmak istedim, yan yana sıralar, kalbimdeki acılar kadar derin, bu sensiz yaralar. Efkarım taştı sözden, sensizliğin bir derya, önümde engeller çıktı, her ses bir feryat. Saatlerin içinde duymuyorum sesini inan. Üzgünüm yazdığın her günlük, her fırtınam, bir lisan. Verse 2, bir mısra gibi silindiğin o satırlarım benim, piyanist ışıklarına dokunmak isterdi bu tenim, zeki bir piyanistin her romanını yazmak düşümdü, her fırtına ses adımını notalara dökmek özümdü. Tavanda olmak istediğim, olduğum o hayaller, kalp adımlarımın ritmi, sensiz geçen o anlar, vicdan saati sensizliğin, her bir iyilik bir savaş, intikam dövüşçüsü kalbim, bağlamaya pek yavaş, açmayan gonca çiçeğim, sensiz geçen İstanbul hükümet gibi üzerimde, bilinmez bir karambol. Vers 3. Sonsuzluğunu yazdım her çaresiz sessizliğin. Bir sokak